Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Taha suresi 125. ayetle devam ediyoruz. Kâle Rabbi lime haşarteni a'ma ve kad kuntu basira. Dedi ki, Rabbim niçin beni kör haşrettin? Halbuki ben görüyordum. Daha önceki ayeti kerimemizde Allah Azze ve Celle 124. ayette kim benim zikrimden, Kur'an'ımdan yüz çevirirse diye buyurdu. Kur'an-ı Kerim en büyük zikirdir. Çünkü Allah'ı hatırlatır. Onun emir ve yasaklarını bildiren en büyük zikirdir. Hicr suresi 9. ayette de o şekilde Rabbimiz Kur'an'ı yani zikri biz indirdik diye buyurur. Aynı zamanda Allah'ı hatırlamak, onu dille ve kalple zikretmektir. Zikir peygamberdir, aynı zamanda Allah tarafından gönderilmiş öğüt verici ve hatırlatıcıdır diye de söyleyenler, müfessirler bu şekilde zikrederler. Aynı zamanda zikrin Allah'ı hatırlamak, onu dille ve kalple zikretmek manasına da kullanıldığı bildirilir. Zikrimden yüz çevirirse, kitabımı okumaktan, içindekileriyle gereğince amel etmekten yüz çevirirse diye ifade edilmiş. İndirmiş olduğum delillerden yüz çevirirse manası. Aynı zamanda Allah Azze ve Celle ona dar geçim verir diye buyurmuştu diğer ayette, önceki ayette. Çünkü Allah'a teslim, kanaat, kendisine tevekkül, kısmetine rıza, işte bunlardan o kişi mahrum olur. Allah'a hakkıyla ibadet eden bunlara nail olur. Allah'ın zikrinden yüz çevirenler dar ve sıkıntılı bir yaşayışa mahkum oluyorlar. Dar geçim haram kazanç manasına da gelir. Allah Azze ve Celle bu şekilde Allah'ı unutan, dininden yüz çeviren kimseye hırs verir. Bu hırsın tesiri ile devamlı olarak dünyalığının artmasına göz diker, elde ettiğinden de bir türlü memnun olmaz. Cimrilik hastalığına musallat olur. İliklerine kadar işleyen cimrilik hastalığı onun iyilik yolunda harcamasını engeller. Ve ne kadar görünürde imkanlar dahi olsa elinde yaşayışı hep dardır, sıkıntılıdır, hali perişandır. Allah Teala'nın zikrini terk edip ondan yüz çevirenlerin cezası olarak işte bir başka ceza daha ahirette onları beklemektedir. Bu cezada kör olarak haşredilmeleriydi.
Kâle Rabbi. Artık Rab olduğunu kabul ediyor. Rabbi olduğunu biliyor. Ey Rabbim diyor. Evet, ey Rabbim diyor. Belki dünyadayken onun Rabliğine canı gönülden inanıp teslim olsaydı bu hallere düşmeyecekti o kişi. Kâle Rabbi, ey Rabbim dedi. Lime, niçin haşarteni, haşara yahşuru, haşretmek, diriltmek, beni dirilttin, haşrettin, a'ma, beni ama olarak, görmeyen kişi olarak haşrettin, vakat kuntu basira, ben dünyada gözlerim vardı ve görenlerdendim. Dünyada baş gözlerinin açık olması onların bu şekilde haşredilmesini engellemeyecektir. Onların buradaki bu durumları Allah'ın ayetlerine karşı geldiklerinden dolayı hem kalp körlükleri hem de gerçek olarak işte baş gözlerinin de olmaması olarak tam bir körlük olarak karşılarına çıkacaktır. Kâle Rabbi lime haşarteni a'ma vakat kuntu basira. Ben dünyada görmekteydim. Dünyada görenlerdendim. Evet, niçin beni körlük, hangi günahım dolayısıyla beni körlükle cezalandırdın? Bu gibi kimselerin sanki hiçbir günahları olmadığı zannı ortaya çıkıyor. Kendilerini öyle zannediyorlar. Çünkü insan hep zanla yaşadığı için yapmış oldukları şeylerin iyilik olduğunu inanıyor. Halbuki Allah katında onlar bir iyilik olarak görülmemiş. Niçin beni yani bu şekilde haşrettin, kör olarak haşrettin diye Rabbine soracak. Diğer ayeti kerimede de cevabı göreceğiz. Velhamdülillahi Rabbil.